Ne kadar özlediğini yazmamışsın. Belki de hiç sevmedin beni. Zamana ne kadar kızsam boş. Şimdiye konuşurdu bu sessizlik. Uzun uzun yazdığım mektuplarda, söylediğin şarkılarda, senden kalan resimlerde, aşıklar canlarıyla oynarken sevgili diyememişsin. Günlerdir kalbimde kalanları yolcu ediyorum senden. Bu ayrılık dün de bitmedi. Bu özlem, bu sevmek, bu canına yandığım aşk ki küllerimi de savur gitsin. Düşününce bazen olur olmadık duygularla seni neden ve sebepsiz bir mutluluk kaplıyor beni. O tebessümüm hiç silinmedi. Biliyor musun? Kendime de çok kızarım, kırılırım insan zaafından, ruhumda dolaşan kalbime her konuşundan ve ne zaman aklıma gelsen. Kendimle de barışırım. Yakalar sevgim beni, dokunur yanağımdan. Şimdilerde ise güzel başladığına, güzel bittiğine, güzel yaşanan şeylere küsmek hiç gelmiyor içimden. Eşyalar dışarı, kalpler içeri. Anılar, pardon, güzel anılar. İz bırakınca kovmaya yetmiyor bazen. Kalp dönmüyor geri.